Lan. Mi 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 mi. Mi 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 mi. Aa. Hmm. Aa. Bugün, bugün ramazan. Moki, bir iki dakika susar mısın? Puh! Moki? Hayır Moki. Hayır, düşünme bile Moki. Bugün Ramazan. Ah, geber bitch. Al bunu götüne sok. Hmm. Alo Moki. Bugün yılbaşı. Aa. Ben bir Minecraft, bir altın, bir milyon dolar, bir kripto, bir... Aa! Yeee, iftar vakti. Yeee. Hmm, merhaba Noel Uşağı. Oh, ne istiyorsun Moki? Hadi dans edelim. Dans müziği yapmaya üşendim. <laughs> Ne haber? Ne yapıyorsun Moki? Geber piç. Ananı sikeyim. <gasps> Ah, Noel Baba'nın geberttim. Ha bu arada iftar vakti de daha gelmedi. Hissediyorum. Ah! Ah! Orospu çocuğu. Birazcık bir şey ister misin Moki? Gebert gebert gebert. Ah ya, ah ya, ah ya. Ah, ah ya, ah ya. Hayır. Birazcık da et istedim. Uhu, merhaba Moki. Hayırlı Ramazanlar Moki. <laughs> Bizi kandıramazsın. Hayır. Ah? Merhaba Moki. Ramazan. <laughs> Sus lan be. Lan. Oo. Unutma. Ramazan da iftar. Merhaba Moki. Hmm, tamam bakın bugün iftar. Müzik yapmaya üşendim.
<gasps> Merhaba. <laughs> Olamaz. Ben kaçıyorum. Aa, aa. Oh, oh, Moki yardım et. Aa, hayır. Ramazan'da yemek ye. İyi, iyi. Ne yapıyorsun lan sen burada? Peç. Peç kurusu.